Evet, Bosna Hersek'te Sırbistan sınırına doğru sürmeye devam ediyorum. Mesele anlaşıldı. Sırp Federasyonu veya Sırp Cumhuriyeti diye geçiyor. Bu bölgeler yine öyle. Şu an Sur Restoran denilen bir restorandayım bakın kenarında. Redici, yanlış hatırlamıyorsam Redici Nehri'ni soluma alarak epey sürdüm güzel yollardan. Şimdi Dirina Nehri bu. Şurada bir yerde eski bir köprü var. Şu üstünden geçtikleri ama sanırım gösteremiyorum. Bir kahvaltı edeceğim. Yaklaşık bir saattir yoldayım. Güzel, serin. Evet, bugün istikamet Niş. Bu çok güzel bir abi var. Gözleri iyi görmüyor. Benim de istediğim şey seçerken o da okuyor ama zorlanıyor ama siyah çay konusunda anlaşamadık. Naneli çay geldi. Sonra nanesiz olsun dedim ama bu sefer de süt getirmiş yanına. <laughs> Abimiz bu.
To je to, a?
Miješane meso.
Dobro, za jednu osobu.
İşte Dirina Nehri. İşte 70.000 kilometre. Bu da çok güzel bir nehir. Neretva gibi. Buralarda bol da motorcu var. Evet.
Sırbistan'a girdim. Saynonia diye bir yerin yakınında içecek molası verdim. Böyle gölgede biraz serinleriz. Ne topluyor acaba? Evet, burası için tarihi önemi olan bir yerde durmuşum. Halyard Misyonu. Slivovica'daki Halyard Misyonu. Burada 1944 yılında Zlatibor Brigade of Brigade ne demek bilmiyorum. Yugoslav ordusu Non Zlatibor halkı diyelim. 9 Amerikan ordu mensubunu, crew members, kurtarmış. Kimden? 444. Bombardıman grubundan. Bu havacılar daha sonra Sirigojno'daki toplama kampına gönderilmiş. Buradan da Pranyan'daki hava sahasına, hava üssüne. Şimdi biraz dinlenelim bakalım. Bu akarsuyun adı Zapatna Morova. O çok ısındı. Önce bir tuvalete girelim.
Doživimo sve ovo, znači.
Hafif şekerlikten içeri girdi. Şimdi çok ilginç bir şey oldu. Yemek yediğim yerden sonra çıktım. Niş'e doğru gidiyorum. Yaklaşık 150 kilometre falan var. Ana yollar seçili olmasına rağmen hatta çok kısa bir süre beni birkaç kilometreliğine otoyola, paralı yola bile sokmuştu navigasyon. Sonra bir anda böyle sola köy yolu gibi bir yola saptırdı. Şaşırdım. Hani çünkü ana yol sanki böyle sağdan gidiyor gibiydi. Neyse o yola gittim, böyle 3 kilometre kadar ya gittim ya gitmedim. Olmayacak yerde olmayacak şekilde, yani süratim fazla değildi, iyiydi dikkatim. Motor kaydı, düştüm. Bayağı bir şey, sıkı bir düşüş oldu. Fakat düştüğüm yer, hani düşmeden biraz önce baktım, bir taş ocağı falan bir çalışma vardı. Meğer şu şantiyenin hemen şöyle geliyor bakın. Önüymüş. Yani şantiye sınırı. Bu bir otoyol şantiyesi. Neyse ben kalkarken daha baktım yelekli arkadaşlar koşuyorlar, oranın çalışanları. Bir Türkçe kelime duydum. Kelimeyi duyar duymaz ben de otomatik olarak Türkçe cevap verdim. Aa sen Türk müsün dediler. Evet Türk'üm dedim falan filan, sağ olsunlar hepsi dört bir taraftan. Önce motoru kaldırdık. İyi misin değil misin? İyiyiz çok şükür. Şantiyeye buyur ettiler. Çay içtik, muhabbet ettik biraz. Sonra ben müsaade istedim. Hani biraz sanki böyle hava kapanıyor gibi. Yağmur gelmeden ve çok geç kalmadan Niş'e varayım diye. Tam giderken arkadaşlar bu sticker'ı okutmuş, sticker'ın kare kodunu okutmuşlar. Abi sen Karataş'a mı gittin dediler. Evet dedim, ben Karataşlıyım. Yapma ya dediler. Meğer neredeyse çalışanların hepsi Adana, Karataş ve civarından çıkmasın mı? <laughs> Olaya bak. Sen gel Sırbistan'a, Kraljevo denilen bir bölge burası. Kraljeva pardon. Burada Türk'ü bırak, Türk şantiyesini bırak. Neredeyse benim kütüğümün olduğu memleketlerimi buldum. Çok ilginç oldu. Sağ olsunlar, var olsunlar. Çaylarını içtik. Şey yaptık. Artık onlar benim iletişim numaralarımı, şeylerimi biliyorlar.
Kontak adreslerimi diyeyim. Ben onlarınkini öğreneceğim yazdıkları zaman. İşte böyle. Sonra dediler ki sen geri dön. Yani ana yola çık. Bu yoldan gitme. Bu köy yolu bozuktur. Zıplarsın edersin. Gene döndüm ama sağ olsun navigasyon beni bir kere daha yoldan çıkardı. Yine o kaçmaya çalıştığım köy yoluna götürüyor sanırım. Şimdi düştüğüm yer ilginç. Ya şimdi böyle bir yol diyelim. Şantiyeden kaçan toz, mıcır falan yok. Fakat arkadaşım birisi ilginç bir şey söyledi. Yani hepsi aslında aynı şeyi söyledi. Ya dedi burası çok ilginç bir yer. Tam o döndüğün yer, düştüğün yer. Orası pikapları bile dedi savuruyor. İşte sıkıntı yaratıyor. Muhtemelen dedi dağ tarafından manyetik bir şey var gibi bir şey söyledi ama bilemiyorum. Çünkü yani son döndüğümde de baktım. Ben bir anlam veremedim. Ama <laughs> olan bu yani. Şimdi ve madem öyle bu yoldan gidilecekmiş. Ya benim de o yola girip onların tam önünde düşeceğim varmış. Sağ olsunlar anında koştular ya. Bravo. Helal olsun. Kendime nazar mı değdim ne? Şimdi benzin istasyonunda bir şöyle fotoğrafımı çekeyim dedim boydan. Ve bu olay ondan yaklaşık ne diyelim yarım saat sonra falan oldu. Şimdi kendime bakmıştım ama ekipman şöyle sıkıştırabilirsem. Neyse şuraya koyalım. Vazifesini yapmış oldu. Şurada görünür. Pantolon falan artık. Şöyle. 2016 yılından beri kullandığım pantolon. Yırtıldı. Yukarılarda bir şey yok. Ha, bu da gitmiş. Hatta. Eldivenler çok iyi iş gördü. Bu eldivenin şu şeyleri zaten hani övündükleri şey kaydırma özelliği. Kaydırdı şeyde, asfaltta. Ayaklarda bir şey yok. Düşerken çok iyi düşmedim. Biraz hatta bacağım şöyle bir ters döner gibi oldu. Ondan mı nedir? Bak şu kalçada bir ağrı var ama künt yani şey durum herhalde geçer. Bir sıkıntı yok yani şu an canım bile acımıyor neredeyse. Kırık çıkık yok. Olsa zaten duramazdık. Ekipman önemli. Niş'e girmek üzereyim. Aleksinac Alacahisar yönünde. Alacahisar'ın da şeyi ne? Kuru Şevaş diyebiliriz. Böyle heybetli bir dağ var. Acaba adı ne?
Saat 7'ye 10 var. Burası Niş. Tahmin ettiğimden daha küçük bir şehirmiş. Burası da meydan. Şu arkada surlar var. Şimdi kalacak yer ayarlayacağım kendime. Bakalım. Evet, bu geceki konağım da burası. Central Apartments'tı galiba. İlgilenen Dimitri çok hoş çocuk. Çok ilgiliydi. Vallahi onun yüzü suyu hürmetine. Evet dedim. Merkeze yakın. Hatta merkezde diyebiliriz. Apart otel. Niş. Bir seyahat değil tabii. İşte kolayı yerini doldurmuşlar. Bu akşam da kırmızı balık alacağım. Bunlar da Niş'in hareketli mekanları.